Merhabalar efendim. Herkese kocaman kocaman iyi günler efendim. Bugün yeni bir yarışmanın içerisindeyiz efendim. Güneş Akkaya T V'deyiz. Öğrenci arkadaşlarımıza para dağıtıyoruz. Öğrenci arkadaşlarımız için geçerli değildir efendim. Normal tüm vatandaşlarımız hep, hepsiyle çekim yapıyoruz efendim. Ama bugünkü yarışmacılarımız e, bir tane güzel bir öğrencimiz. Kendisini şimdi buraya alacağım efendim. Yeni bir yarışmaya giriyoruz. Evet, hoş geldiniz. Merhabalar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İsminizi alabilir miyim?
Duygu.
Duygu, nasılsın? Sağlığın, sıhhatin öncelikle nasıl, yerinde mi?
İyi, güzel.
Ne işle uğraşıyoruz, ne yapıyoruz efendim?
Ben İ B B Maliye okuyorum.
İ B B Maliye okuyorsunuz, evet.
Öyle.
Nasıl gidiyor okulunuz?
Güzel gidiyor. Geliyoruz.
Gidip geliyorsunuz, güzel gidiyor. Peki efendim, e, maskenizi çok az indirirseniz sesiniz daha net duyulur diye düşünüyorum. E, Duygu Hanım, sizinle bugün bir yarışma yapıyoruz. E, umarım ben size para vermek istiyorum. Umarım para kazanırsınız. Hadi bakalım, başlamak ister misiniz Duygu Hanım?
Evet, başlayalım.
Peki başlayalım. Duygu Hanım, konseptlerimizi biliyor musunuz? İçerisindekini.
Evet, yani konsepti bilmiyorum. Soru soracağınızı biliyorum ama.
Musunuz? Peki efendim. Peki içerisinde öğrenelim. Zarfınızı çekebilirsiniz. Evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Müslüman ülke hangisidir? Pakistan, İran, Afganistan, Fas.
Evet arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk ülke hangisidir? A. Pakistan,
B. İran,
B. İran, C. Afganistan, D. Fas. Evet. Şimdi Duygu Hanım'dan cevabını istiyoruz. Sorumuz kaç T L efendim?
yirmi T L.
yirmi T L sorumuz efendim. Evet, sendeyiz Duygu Hanım.
Ben Afganistan <laughs> diyorum.
Ee, A.
İnşallah doğru.
Afganistan soru yirmi. Bakıyoruz bakıyoruz arkadaşlar. Evet, doğru cevap Afganistan arkadaşlar. İlk ücretini Duygu Hanım'ın ödüyoruz efendim ve oyunumuza devam ediyoruz. Bunu alabilir miyim Duygu Hanım? Teşekkür ederim.
Güzel.
Evet arkadaşlar, e, Duygu Hanım çok güzel dedi. E, niye dedi onu da bilmiyorum. En düşük ücretimiz yirmi T L'ydi. yirmi T L'yi buldu. Duygu Hanım adına çok sevindim. E, o mutlu olduğu için çok sevindim. Umarım en yüksek rakamları tutturabilir. Evet Duygu Hanım, sendeyiz. Evet.
Açıyorum.
Evet, açıyor. Yüksek bir nefes aldı.
on beş T L.
O on beş T L arkadaşlar. Bunun üzerine bu sohbetin süper geldi, süper. Evet, sendeyim Duygu.
Aşağıdaki meyvelerden hangisi ağaçta yetişir? Karpuz, çilek, ananas, kivi.
Evet arkadaşlar, aşağıdaki meyvelerden hangisi ağaçta yetişir?
Karpuz değil.
Karpuz değil.
Çilek hiç değil.
Çilek hiç değil. İyi bir düşün.
Ananas bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Kivi.
Evet, kivi arkadaşlar. Doğru cevap kiviydi. Bu ee, evet, doğru cevap kiviydi. Doğru cevap kiviydi. Devam ediyoruz. Ee, bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Ne kadardı? on beş T L ödülünü ödüyoruz.
on beş T L.
Ee,
Düz hesap yirmi.
ee, arkadaşlar düz, düz hesap yirmi diyor ama ben onu yapmayacağım. Yapmayacağım. Çünkü geri alacağım. <laughs> Arkadaşlar oyunumuza oyunumuza devam ediyoruz Duygu Hanım'la. Oyunumuza devam ediyoruz, devam ediyoruz. Evet Duygu Hanım, sendeyim.
Yüksek gelsin.
Artık de. Evet.
yirmi T L.
yirmi T L. Arkadaşlar Duygu Hanım'ın karşı tarafla bağını kesmek zorunda kalacağım birazdan ama birazdan.
Hangi padişah içki ve sigara yasağını getirmiştir?
Hangi padişah içki ve sigara yasağını getirmişti?
Ben bunu biliyorum.
Ben bunu biliyorum dedi. Bakalım biliyor mu?
İkinci Murat, üçüncü Mahmut, dördüncü Murat, birinci Osman. Ben dördüncü Murat diyorum.
Ee, arkadaşlar doğru cevap dördüncü Murat'tı. Evet, doğru bir cevap. Doğru bir cevap. Ee, Duygu Hanım'ı tebrik ederiz. Duygu Hanım'ı tebrik ederiz. Ee, ödülünüz ne kadardı onu okumadım.
yirmi.
Arkadaşlar Duygu Hanım üzülüyor para kazandıkça. Neden böyle oluyor bilmiyorum.
Çok az.
Ee, çok azmış.
Dolar kaç para olmuş?
Peki, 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 peki. Peki.
Abi biz de yarıştırın ya.
Ee, arkadaşlar ödülünü yirmi T L daha ödüyoruz ve Duygu Hanım'ın ve devam ediyoruz. Umarım Joker hakkı çıkmayacaktır. Ee, Duygu Hanım yirmi T L'nizi buyurun ve yolumuza Duygu Hanım'la devam ediyoruz. Duygu Hanım'la devam ediyoruz yolumuza. Evet, evet Duygu sendeyiz, sendeyiz. Evet. Evet arkadaşlar, umarım otuz T L'lik bir soru arkadaşlar.
otuz T L.
Ben de merak ediyorum.
Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı ödülünü hangi kuruma bağışladı?
Mehmet Akif Ersoy. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Demin oyuna başlamadan önce şunu sormuşlardı bana. Abi nasıl bir konsept? Ben de demiştim ki böyle bir konsept. İsterseniz bir tane soru cevap yapalım demiştim. Bu çıkmıştı. Bu sorunun doğrusunu ben söylemiştim. Ama kabul ediyorum kesinlikle, kesinlikle.
Siz çıkartmadınız soruyu.
Evet, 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 evet. Hatta sorunun cevabını şöyle yapalım lütfen. Bu videoyu izleyenler burada durdursun. Kendileri bulsunlar ama ben ücret ödeyeceğim.
Ee, ben bu sorunun cevabını vermeyeceğim. E, Duygu Hanım'a da verdirmeyeceğim. Siz videoyu izleyenler lütfen oradan kendiniz siz çözün. Ben sizin otuz T L ödülünüzü ödeyeceğim. E, Duygu Hanım'ın, Duygu Hanım sizden yirmi T L alabilir miyim?
<laughs> Emin misiniz?
Hayır vermeyeceğim, üstüne yatacağım. Ya arkadaşlar diyorlar ki yirmi ver dedim.
Parayı alıyor.
O biri diyor ki verecek, biri diyor vermeyecek. Ben de merak ediyorum, vereceğim. Vereyim bari. <laughs> Ellerin titriyor yirmi T L'yi verirken Duygu Hanım. Böyle böyle böyle. Elleriniz titriyor yirmi T L'yi verirken.
Öyle oluyor.
Ama siz elli T L aldınız benden karşılığında.
Doğru. Bak.
Peki. <laughs> Arkadaşlar oyunumu verdim de değil mi biletinizi? Arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Oyunumuza devam ediyoruz.
Neyi çekeyim?
Ee, Duygu, e, nasıl böyle bir e, iz, nerelisiniz öncelikle?
Ben Ağrılıyım.
Ağrılısınız, çok güzel, çok harika. Nasıl İzmir'i beğendiniz mi? Okulunuzu beğendiniz mi?
Normal bir şey. O kadar da <laughs> güzel değil benim için.
Normal. İzmir için mi geçerli, şehir için mi geçerli bu sözünüz?
İzmir için.
İzmir için geçerli. Yani çok fazla diyorsun güzel değil. Ya da şu olabilir mi? İnsan yaşadığı yeri daha çok sever, daha çok benimser.
Ya ben normalde Ankara'da yaşadığım için Ankara'yı daha çok özümsemişim. Burayı biraz da böyle sevemedim gibi. Ama alışırım büyük ihtimal.
E, arkadaşlar Ankara'da yetiştiği için, Ankara'da büyüdüğü için, İzmir'e de daha yeni geldiği için Duygu alışamamış. Umarım ilerleyen dönemde hem burasını hem İzmir'imizi hem okulunu, okulunu sevdiğini tahmin ediyorum çok çok yüksek. Ama İzmir'imizde ilerleyen dönemde sevebilir. Ve oyunumuza devam ediyoruz. Evet, sendeyim.
Sarı çekeceğim.
Arkadaşlar sarı bir zarf çekti. Evet.
yirmi T L.
Arkadaşlar yirmi T L gönül koymaya başladı. Problem olmaya başladı galiba. <laughs>
Bir ağaç neden oluşur?
Bir ağaç neden oluşur?
Köklerden, dallardan, yapraklardan, ölü hücrelerden.
İzin vermeyeceğim. Evet, siz devam edin. Asla. Evet. Evet senin.
Bir ağaç neden oluşur?
Evet, bir ağaç neden oluşur arkadaşlar?
Köklerden, dallardan, yapraklardan, ölü hücrelerden.
Evet. Seni dinliyorum. Farklı biri. Arkadaşlar bunu neden yapıyorum biliyor musun? Duygu'nun arkadaşları var. E, karşıdan e, internete giriyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bir tane izin verdim ama diğerine izin vermiyorum. Bir tane.
Diğerleri ben buldum.
Evet evet kesinlikle Duygu kendisi buldu. Evet, izin vermiyorum. Evet, sendeyim Duygu.
Ölü hücrelerden mi desem?
Köklerden mi desem?
Karar sizin.
Ben ölü hücrelerden diyorum.
Ya arkadaşlar öyle bir şey oldu ki yani. Amcalar var emekli. Dediler ki çeker misin amcaları? Ölü hücrelerden dedi. Doğru cevaptı. Sizi tebrik ederim. Ee, öğrenci, öğrenci arkadaşlara yardımcı oldular.
Herkesin dal yaprak terse yatırıyorlar ya böyle.
<coughs>
Kim bir milyon ister de. Doğru soru oldu muydu? Her şey hücreden çoğalıyor böyle.
Evet, evet, evet. Ölü hücrelerden de doğru cevabı yaşlı, e, pardon emekli genç abilerim verdi. Yardımcı oldu çocuklarına. Sizlere de çok teşekkür ederim. E, ödülümüz ne kadar?
yirmi T L.
yirmi T L ödülünüzü sizin ödüyoruz ve yolumuza devam ediyoruz.
Rus edelim.
Evet arkadaşlar, <laughs> diyorlar ki çevredeki arkadaşlar da Allah yolunu açık etsin. Hayır ya, sadece Duygu bir yarışmaya katıldı. Hepsi bu. Küçücük bir şey. <laughs> Peki.
Ama hep yirmi T L geliyor.
Ya büyüğünü çekin lütfen. Aa, rengini bil.
Ya hepsi yirmi. Lila.
Lila dedi arkadaşlar. Umarım lila da elli lira çıkar. Ee, sorun yok.
Pardon.
Lütfen.
yirmi T L.
Ya neler oluyor böyle? yirmi yirmi olur mu?
Hangi su daha daha ağırdır? Sıcak su, su a, soğuk su, sıcak su, ılık su, buz.
Hani şıkkı bir bir eler misin buza gelinceye kadar?
Sıcak sıcak su buharlaşır, ağırlığı kalmaz diye tahmin <laughs> ediyorum.
Hı hı.
Ilık su da onun gibi bir şey. Soğuk su bence buz.
Arkadaşlar doğru cevap bence de buz.
Ama ne? <laughs> Doğrusu ne?
Doğru cevap buzdu.
yüz T L'ydi.
Wow, süpersin süper.
yirmi T L'ydi.
<laughs> Ya arkadaşlar para kazanıyor. Hala üzgün gibi duruyor.
Hep yirmi. Hep yirmi bence yok başka. Var mı?
Var çocuklar, var var. Arkadaşlar Duygu.
Abi para bitti.
Efendim?
Para bitti. <laughs>
Aa, para, bitsin. Sıkıntı yok arkadaşlar. Arkadaşlar diyor ki para bitti. Ya YouTube biraz bize para göndersin ya. Parasız kaldık artık lütfen. <laughs> Ya da siz. Ee, arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Evet Duygu. Sen de iyiyim.
Bence kuyularda yirmi çıkıyor.
Evet. Tamam, açık alsaydın. Açık alsaydın o zaman.
yirmi beş T L.
yirmi beş T L.
Atomun parçalanabileceğini ilk öne süren bilim insanı kimdir? Cebir bin Hayyan, Niels Bohr, Rudolf, İbn Rüşd.
Evet. Evet. Evet.
Ben buna Rudolf diyorum.
Çok özür dilerim ve kaybediyorum o zaman ben de.
Ama ben de bilmek
Evet kaybediyorum. Evet ne demişti? Ama ben bunu diyorum dedin ve ben de kabul ettim. Ve ben de kaybettiğini söyledim.
Cebir bir Rayyan mıydı?
Evet, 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 evet.
İki şık arasında kalmıştı.
Ya, ya. Şimdi bakalım Duygu Hanım neler söyleyecek, ne kazanmış bir bakalım. Evet sen değil.
Kazanınca bitiyor muydu oyun?
Tabii ki bu bilmediğin anda e, arkadaşlar bakalım ne kadar ödül almış. Arkadaşlar surat asıyor ya. Sanki ben para dağıtıyordum. Sen kazandın onu. Senin alnının emeği o.
Doğru.
Evet.
doksan, yüz, yüz yirmi beş.
Arkadaşlar Duygu Hanım yüz yirmi beş T L ödülünü istediği gibi harcayabilir arkadaşlar. Duygu çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim.
Ee, arkadaşlarına lütfen eğer ki bu video...
Parayı şöyle yapsana.
<laughs> Evet hani yapacaktınız. Arkadaşlar görüyorsunuz. Güle güle kullanın. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun. Ee, herkese arkadaşlar çok teşekkür ederim. Sağ olun.